Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebiliyorsunuz. Biz de sizi alıp yarışmaya getiriyoruz. Ay ben yalnız o numarayı göremiyorum diyenler için de hemen tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Bengü Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum. Aynı zamanda emekliyim.
EYT.
Emekli olup EYT'li değilim.
Aa.
Evet, normal bir emekliyim. Standart.
Aa maşallah.
1973 doğumluyum. Aynen.
Evet.
18 yaşında bir kızım var.
Ay Allah bağışlasın, ne güzel.
Evet, sağ olun. Uluslararası bir tıbbi cihaz firmasında satış yönetimi ve ihale uzmanı olarak çalışmaya devam ediyorum halihazırda.
Çok güzel.
İstanbul'da ikamet ediyorum.
Harika.
Burada İstanbul Maltepe'deyim. Çok uzun yıllardır da takip ettiğim bir yarışma. Çok severek takip ederim. Annem çok merakla ve ilgiyle takip eder yarışmayı.
Ya.
Evet, buradan ona özellikle bir selam ve sevgimi göndermek isterim.
Biz de selam gönderelim efendim kendilerine.
Sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz ekran başında olduğunuz için. Bengü Hanım peki iş güç dışında ne yapıyorsunuz?
İş güç dışında yani iyi bir sinema izleyicisiyim, öyle söyleyebilirim.
Ya.
Evet, çok yakın takip ederim. Avrupa sineması, Amerika sineması, yerli sinema sektörünü evet seviyorum.
Aa, çok güzel.
İyi bir hemen hemen etmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Festival takip edebiliyor musunuz? Hı hı.
İyi bir müzik dinleyicisiyim.
Hı.
Evet, yürüyüş yapmayı seviyorum, seyahat etmeyi seviyorum.
Zaten tamam, daha ne yapacaksınız?
Zaten daha ne yapacağız?
Evet, bitti. Gün bitti.
Yeter bu kadar. <laughs> Gün bitti.
Peki yalnız mı geldiniz?
Hayır, bir arkadaşım da burada.
Kim arkadaşınız?
Nihan.
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ne yapalım, başlayalım mı?
Yani bilemiyorum.
Nasıl, rahatladınız mı biraz? Biraz daha sohbet edebiliriz.
Yo, başlayabiliriz. Vakitten çalmayalım insanların vaktinden.
Ay estağfurullah, ne demek kimin vakti?
Sağ olun. <laughs>
Benim vaktim, ben veriyorum. Kim de insanlar vakti?
Bakalım. Yani evet, tabii heyecanlıyım halihazırda.
Hı hı.
Merak ediyorum. Bir de okuyabilecek miyim, şey yapabilecek miyim?
Aa, onları hallederiz.
Halleder miyiz?
Tabii tabii. Bir başlayalım bir yavaş yavaş.
Peki, size güveniyorum.
Ben halledeceğim bütün sorunları.
Tamam, tamam, sizdeyiz o zaman.
Harika. O zaman hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Rastlantı eseri elde edilen elverişli durum. Rastlantı eseri.
Antı, tesadüf,
Böyle bir gibi bir şey. Daha şans, doğru cevap.
şans.
Dört harflerle devam edeceğiz. Görebiliyorsunuz. Hiçbir sorunumuz yok.
Görebiliyorum gayet net. Hayır, hiçbir sorun yok.
Okey. Farsça kökenli bir kelime soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Türkçe kökenlisi savaş olan sözcüğün Farsça kökenli karşılığı değil.
Harp, harp.
O Arapçası. Etmek fiiliyle kullanırız bunu.
Harp etmek.
Bir erkek ismi aynı zamanda.
Cenk.
Cenk doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım.
Ağaçtan veya demirden yapılan uzun ve kalın destek. Çok basit düşünün.
Kalas.
Değil.
Ahşap. Demirden yapılan tahta.
Değil.
Kalas değil.
Malzeme söylüyorsunuz. Bunun yapılmışını soruyorum ben.
Sopa değil.
Uzun ve kalın destek. Mesela mimarlıkta sütun deniyor buna.
Kolon değil.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. D.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. İ.
Direk.
Direkt doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Nitelikleri bakımından eşit olan, aralarında fark bulunmayan.
Eşit olan. Harf alayım bir tane.
Aldık efendim. Harf. Yine beni havlattın. Ş.
Eşteş değil. Nitelikleri bakımından eşit olan.
Nitelikleri bakımından eşit. Yani birbirine
Denk.
bir harf daha mı?
Bir harf daha alalım.
Aldık, bir tane daha aldık. Z.
Uzlaş değil.
Hayır.
İz değil.
Hayır.
Bir harf daha alalım.
Aldık efendim bir tane daha. Başımızı belaya sokmadan.
Evet. İzdeş.
Hayır. Evet ne?
Üzdeş.
Hayır, çok yakın.
Üzdeş.
Yine öyle noktalı bir şey.
Özdeş.
Özdeş doğru cevap. Oh. Efendim altı harflere geçtik. Bir zarf soruyoruz şimdi. Bakalım bunu nasıl soruyoruz. Artısı, fazladan kazanılanı, fazladan elde edileni anlamlarına gelen bir zarf.
Dileni. Bir harf alayım.
Aldık bir tane.
Ziyade değil.
Değil.
Artısı fazladan kazanılanı, fazladan elde edileni.
Hı. Ya işte o kadar alışveriş yaptık, yorgunlukta nokta nokta.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım da öyle diyelim.
Diyelim.
C. A, ne?
Cabası.
Cabası doğru cevap. Yine altı harf, çok süre harcıyoruz.
Sürede evet biraz sıkıntımız var galiba.
Hızlanmamız gerek. Yoksunluk eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Halk ağzında yoksul anlamında kullanılan bir tabir. Yani biraz kaba.
Harf alayım hemen.
Aldık bir tane harf. Ç. Durdur, buluruz.
Durduralım.
Evet.
Halk ağzında yoksul anlamında kullanılan bir tabir.
Genelde böyle bir eski Türk filmlerinde kız babası şey der, nokta noktaya çulsuz doğru cevap.
Çulsuz.
7 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir spor terimi soracağız. Sporla aranız nasıl?
Bakalım. Güzel, iyi.
Futbolla aranız nasıl?
Voleybolla aram çok iyi.
Voley.
Futbol biraz sıkıntılı. Bakacağız.
Aa, evet.
Bakalım.
<laughs> Gelsin bakalım.
Zorlayacak galiba.
Takım oyunlarında iki veya daha fazla rakip oyuncunun arasından geçirilerek kendi takım arkadaşına top gönderme.
Durduralım.
Durdurduk.
Ha, o harf almadık, durdurduk. Peki.
Hiç önemli değil.
Tamam, takım oyunu 2. Asist değil.
Arkadaşına top gönderme nedir?
Markaj değil.
Hayır hayır.
Hı.
Voleybolda da var.
Pas veriyoruz.
Heh.
Evet.
Bu iki rakip oyuncunun ne oluyor o zaman o?
Arasından geçerek. Çalım değil.
Hayır.
Pas vererek.
Nasıl? Nereden verdik pası?
İki oyuncu arasında
Gayet basit söylüyoruz zaten. Burada da bir oyuncu var.
baraj değil.
Şuradan geç.
Ara pası.
Heh.
Ara pas.
Ara pas doğru cevap.
Ara pas.
Ara pası. Ara pası dedi.
Ara pası. Dedim.
Evet.
Dedim. <laughs>
Ara pası. Ay Allah. Neyse bildik işte bir şekilde.
Oh, bildik evet.
<laughs> Bengü Hanım.
<laughs> Zor oldu ama bildik.
2900 puanımız var.
Hmm.
Yarışmanın tam ortasındayız şu an. Gayet iyi bir puan bu. Şimdiye kadar 8 harfe ihtiyacımız oldu.
Hı hı.
Bu da kabul edilebilir bir sayı. Sadece bundan sonra bu kadar harf almasak müthiş olur.
Harf almayalım.
Bir de şöyle bir problemimiz var.
Sürede
Evet, 1 dakika 29 saniye koşarak gitmemiz lazım.
koşacağız.
Son soruyu görebilmek için.
Hadi bakalım.
Düşünme vaktimiz kalmadı gibi düşünebilirsiniz.
Gibi. Tamam.
Çok fazla düşünmek dendi olsun. 7 harflerle devam ediyorum efendim. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım. Bir şeyin bir yerde toplanıp biriktirildiği, muhafaza edildiği yer.
Bir harf alacağım.
Olur. Yumuşak G.
Durduralım. Bir şeyin bir yerde toplanıp biriktirildiği, muhafaza edildiği yer.
Evet. Mesela cephane toplanmış toplanmış böyle bir yere doldurulmuş gibi düşünün.
Sığınak.
Değil. Bir harfi değişik.
Sığınak.
Sığınak saklanmak için bu malzemeleri doldurmuşuz.
Saklanmak için.
Yani yığınak doğru cevap.
Yığınak. Nak.
8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bitme, tükenme anlamına gelen bir söz.
Bir harf alayım.
Tabii. İki kelime efendim bu. R.
Bitme, tükenme.
Bitme. Evet.
Bir şey olmam yani. Bitme.
Yo.
Art.
Bu programımız bugünlük sona erme doğru cevap.
Sona erme.
Yine 8 harfli Rumca kökenli yapım eki almış. Bakalım bunu nasıl sorduk acaba ya?
Süpürge otuyla kaplı toprak parçası.
Kaplı toprak var. Bir harf alayım. Ve durduralım.
Süpürge otuyla kaplı toprak parçası.
Süpürge otuyla kaplı toprak. Yapım eki almış dedik.
Evet. Süpürge otu ne biliyor musunuz?
Rumca. Açık söyleyeyim bilmiyorum şu an ya da aklıma gelmiyor.
Bir kadın ismi aynı zamanda.
Süpürge otu ile kaplı toprak parçası.
Evet.
Bunu bilemeyeceğim galiba.
Yani şöyle düşünün. Mesela sazlarla kaplı olunca ne diyoruz oraya?
Sazlık diyoruz.
Heh, bu da öyle bir şey.
Süpürge otu.
Bir kadın ismi varmış gibi düşünün toprakta.
Dürdane <laughs> diye isim geliyor. Değil.
Çok inşallah o bir çiçek ismidir. <laughs> Bengü Hanım fundalık olacaktı.
Fundalık. Evet.
Ay Allah ya.
Olsun. Canımız sağ olsun. Hiç önemli değil.
Canınız sağ olsun.
Hiç önemli değil.
Kaybettiğimiz bir şey yok. 7300 puan yatıyor orada hala. O gayet iyi bir puan. 9 harflere geçtik. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya.
Harf alma hakkım var mı hala?
Var tabii ki bir işin, planın ya da organizasyonun başarısında kritik rol üstlenen olmazsa olmaz öneme sahip kişi.
Tamam. Bir harf alayım.
Basmayın. Evet. T.
Yapı taşı.
Alın bir tane daha. Almadı.
Almadan bastım. Almak istemiştim ama <laughs> yanlış oldu. Bir işin, planın ya da organizasyon başarısında kritik rol üstlenen olmazsa olmaz öneme sahip kişi.
Yanlış sıralama. Yani evet.
Çok dilimin ucunda.
Bu hani o konuyla ilgili çok önemli biri.
Kompedan.
Daha şey biraz mecaz gibi.
He. İki kelime değil mi?
İki kelime. Kişi.
Kişi.
Erkek birey gibi düşünün.
Olmazsa olmaz.
Yani çok önemli. Bu işin nokta nokta noktası o.
Çok kritik.
Kilit adam olacaktı.
Kilit adam. Hay Allah.
Allah Allah.
Oh.
Üst üste niye vurdunuz bunu bize ya?
Üst üste. <laughs>
9 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Bunu artık tamam.
Hadi bakalım.
Hırsıza kaptırmak anlamına gelen bir tabir.
Bak anlamı. Bir tabir. Bir harf alayım.
Aa, hiç almasınız da olur.
Olmaz.
Hırsız ne yapar?
Çalar.
Ha, sizin başınıza geldi.
Hırsıza kaptırmak anlamı.
Ha, çaldırmak doğru cevap.
Çaldırmak.
10 harflerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. En önemli, en değerli konuk anlamına gelen bir söz. Evimizin
Bastım. En önemli, en değerli konuk anlamına gelen bir söz.
fark et. Hı hı. Evimizin Nokta noktası.
Şey, misafir.
Konuk nedir efendim? Heh.
Şey misafiri.
Yok yok, yani daha basit düşünün.
Ha.
Yemek yiyeceksiniz.
En önemli.
Onu nereye oturtursunuz?
Sofraya.
İnşallah tamam, neresine işte.
Masaya.
Tamam, bir yerine. Masanın.
Masa başı.
Heh.
Masa başı.
İşte o ikinci kelimeyi kullanın.
Misafir başı.
Ters çevirin.
Baş misafir.
Baş misafir doğru cevap. <laughs>
<laughs> Sizi çok yordum.
Biraz <laughs> ay rica ederim.
<laughs>
Rica ederim efendim, son soruya geldik. Mastarla bitiyor. Tek kelime. Hallederiz gibi. Gelsin bakalım.
Hadi, halletmesek de olur.
Kanıt göstererek bir şeyin gerçek yönünü ortaya çıkarmak.
İspat etmek.
Tek kelime yapın onu.
İspatlamak.
İspatlamak doğru cevap. Bir de süre arttırdık <laughs> yani.
<laughs>
Hani canımız çıktı oradan ama 5600 puanımız var.
Hiçbir şey yapamadık ama onu yaptık. Ha.
5600 puan tabii ki sizin potansiyelinizin çok altında bir puan.
Olsun.
Ama ne olacağı belli olmuyor Bengü Hanım. Sizin arkanızdaki 4 yarışmacının başına benzer şeyler gelirse
Öyle. Yok, ben onlara çok güveniyorum. Benden çok daha iddialı olacaklarını düşünüyorum.
yani tabii masaya oturana kadar bana hepsi düşman.
Belli de olmaz.
O yüzden ben hiç öyle düşünmüyorum.
Yok yok, size düşman olamayız ya.
<laughs> Masaya oturunca evet ama masadan kalkıncasına söz veremem.
Olmayız. Peki.
Patlayana kadar da çok iyi gidiyorduk.
Evet ya, kötü oldu. İki soruda kötü patladık.
Evet.
Olsun.
Ayağınız alıştı diyelim Bengü Hanım.
Olsun, aynen öyle.
Belki bir daha karşılaşırız. Bir sıkıntı çıkarsa, biri 5600 puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz.
Neden olmasın?
Tadını çıkarın.
Hadi bakalım. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Bengü Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.